Oğuzhan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet.
Ben röportajıma sizleri tanıyarak başlayacağım. Oğuzhan Bey kimdir? Sektörle tanışması nasıl oldu?
Oğuzhan Genç, 1975 Almanya doğumluyum. Sektöre 8 sene önce girdim. Çok farklı işlerde çalıştım. Firmanın ihracat müdürü durumundayım şu an.
Evet, kaç sene geçti sektördeki tecrübe?
8 sene.
8 senedir burada ihracat müdürü olarak çalışıyorsunuz diyebiliriz.
Evet.
Oğuzhan Bey, ben biraz firmayı tanımak istiyorum sizlerden. Firmamızı kaç yılında kurduk ve verilen hizmetler neler?
1959 yılında Bursa'da küçük bir atölye olarak kuruldu. İlk başta tenekeci, sobacı gibi metal işlemecilere hizmet eden küçük atölyelere küçük makine el aletleri sağlayan bir firma. Bugün çok farklı sektörlere kadar büyümüş durumda.
Evet, biraz tanıyalım peki neler var ürün gruplarında, özellikleri nelerdir? Anlatabilir miyiz? Buyurun.
Ürün gruplarımızda saç işleme makineleri diye bunun genel adı geçmekle beraber silindir makineleri, kordon makineleri, upkant presler, giyotin makaslar, köşe kesme makineleri ve bunun gibi daha birçok model var. 60 farklı segment, 280'i geçen modelimiz mevcut.
Bunlar ciddi rakamlar. Yani bakmış olduğumuz yelpaze çok geniş.
Ya kesinlikle. Ancak yurt dışında rekabet edebilmek için mümkün olduğunca çok dalda hizmet vermek gerekiyor.
Tabii gel. Ama bakınca nereden nereye geliyor bu 60 yıllık periyotta ISITAN olarak. Zor bir iş, hizmet sektörü bu iş çünkü. Hani ciddi hatalar, ciddi sonuçlar doğurabilir. Siz nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken firma anlamında?
En başta kurumsal olarak bir kere ISO belgemiz var. Bununla beraber kurum kültürümüzü içeride her zaman yansıtmaya devam ettiriyoruz. Müşterilerimize karşı en birinci müşteri memnuniyeti en büyük önceliğimiz. En önemli şey makinelerimizin Avrupa ve dünya standartlarında güvenlikten dolayı CE normlarına uygun üretilmesi. En birinci şartımız. Bununla beraber makinelerin bir yıl ya da daha uzun sürelerde garantisi, satış sonrası yedek parça ve servis garantisi ve müşterilerin bütün sorunlarına derhal cevap verilmesi, dünyanın dört bir yanına servis elemanı gönderilmesi gibi hizmetlerle başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Yani yapılan işin de arkasındayız, ürünün de arkasındayız. Bunlar önemli şeyler çünkü. Yani satış sonrası hizmet.
Yani dünyanın 90'dan fazla ülkesine doğrudan ihracatımız mevcut ve iyi bir iş başardığımızı düşünüyorum bununla beraber.
Evet. Yani önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz. Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz.
İkisi bir arada gidiyor.
İkisi bir arada gidiyor. Fuar nasıl geçiyor? Bugün fuardayız. Fuar hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz? Buyurun.
Fuar organizasyonu her zamanki gibi gayet keyifli. Hiçbir şeyimiz aksamadı. Gayet güzel gidiyor.
Evet.
Yerli yabancı ziyaretçi sayılarımızdan da memnunuz. Direkt fuarın artık bir ihtisas fuarına dönüştüğünü de hissediyoruz biraz. Doğrudan ürünlerimizle, hizmetlerimizle ilgilenen insanlar geliyor.
Bu da herkese zaman kazandırıyor ve daha hızlı sonuç almamızı sağlıyor.
Tabii fuarın dönüşleri de belli olacak mutlaka.
Çok kısa sürede oluyor dönüşler. Artık günümüzdeki iletişimle beraber derhal ilk bir hafta içerisinde kararlar verilebiliyor, satışlara, siparişlere dönüşebiliyor işler.
Evet, severek yapıyorsunuz ama işinizi. Bence başarınızın, firmanın da başarısı bence bu yüzden.
Yani teşekkür ediyorum. Herkesin de böyle yapması gerekir diye düşünüyorum.
Yani insan zaten hani sevmediği ve inanmadığı bir işte başarı göstermesi imkansız. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Katılıyorum size.
Yani peki kaç kişilik bir istihdam sayınız var? Ekip de önemli. Bu iş ekip işi aynı zamanda.
110 kişi atölye çalışanımız var. Bunların içerisinde teknisyenler, CNC operatörleri, elektrik mühendisleri. Teknik ofisimizde 10 kişilik bir ekip, bir Ar-Ge grubu var. Diğer idari personelimizde muhasebesi, satışı, ihracatı ve yine diğer güvenlik görevleriyle beraber toplam 125 kişi çalışanımız var.
Ciddi bir istihdam sayısı bakmış olduğumuz zaman.
Ya orta ölçeğin üzerinde diyebiliriz ama yaptığımız üretime ve çıktıya göre bence az bile kalıyor diyebilirim.
Evet. Peki ISITAN olarak hedeflere ulaşılabildi mi? Bundan sonraki hedef ve projelerinde neler olacak? Buyurun.
Ya ISITAN olarak bir kere dünyanın dört bir yanında Türk malını ve Türk markasını duyurabildiğimiz ve beğendirebildiğimiz için çok mutluyuz. En önemli hedeflerden birisi bunu biraz daha genişletmek. Dünya devleriyle aynı platformlarda iş yapabilmek, onlarla beraber yarışabilmek. Önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde ürün kalitesini sürekli yükseltmek ve yenilikleri takip etmek. En birinci hedefimiz hep bu çizgide devam edebilmek olacak.
Ama hiç bitmeyecek değil mi hedefler?
Bitmesin zaten.
Ya biterse zaten biz de biteriz. Ne kadar güzel üretim var burada. Üretim önemli, ülke için, bizler için önemli.
En birinci hedefimiz de bu. Bu çalışanların da içerisinde sindirdiği bir durum, işverenlerimizin de bize her zaman empoze ettiği bir durum ve bir mutlu bir aile izleyebilirim.
Buradan herkese, emeği geçen herkese selamlarımızı, saygılarımızı gönderelim.
Biz teşekkür ediyoruz. Herkese iyi fuarlar, başarılar.
Herkese stana davet edelim. En azından ürünlerimizi görmeye, standdayız, standımız burada, fuardayız. Bunları da hatırlatalım buradan.
Herkesi dört gözle bekliyoruz. İyi çalışmalar, iyi günler.
Evet. Bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Oğuzhan Bey. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın, çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.